Ben derim ki, yiğitlerim, zafer kazanmak için önce mideyi doyurmak gerekir. İşte bu yüzden İtalya her zaman iştahımı kabartır. Onlar makarnalarıyla dünyaya ün salmışlardır. Peki İtalya'da kaç adet makarna çeşidi vardır? Cevap daha sonra açıklanacaktır. Ama sakın ha karıştırmayın. İngilizce'de pasta demek, bizim anladığımız pasta değildir. Onların pastası bizim makarnamızdır. Welcome to Italy, a country with its capital in Rome and a size of just over 301,340 square kilometers. One of the most favorite foods in the world was born in Naples. The classic margherita pizza is baked in a wood-fired oven with tomato, mozzarella, basil, and olive oil. Simple, perfect, iconic. Venice is built on more than 100 islands. Instead of roads, it has canals, where gondolas glide through a city unlike any other. Milan is one of the world's fashion capitals. Legendary houses like Prada, Armani, and Versace began here, shaping global style. Şimdi, açılıştaki soruma cevabımızı bulalım. İtalya'da 350'den fazla makarna çeşidi vardır. Spagettiden farfalleye, her biri kendi hikayesiyle. Görev tamamlandı evlatlarım. Öğrendiklerini yüksek sesle tekrar et.